Yorumlamaya. Şimdi başka bir konumuz var, başka bir konuğumuz. Tayfun Koçak bizlerle, İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği yani İKMİB Yönetim Kurulu üyesi bizlerle. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi 2021'de biraz Powell'a da atıfta bulunarak başlayalım. Yani tabii ki tedarik zincirindeki bozulmalar devam etti. Ham madde tedariğindeki sıkıntılar devam da ediyordu bir yandan. Kur tarafındaki artış vesaire derken nasıl bir yılı geride bıraktık? Biraz 2021'i bize özetler misiniz?
Gözde Hanım, 2021 yılı kimya ihracatı için güzel bir yıl oldu. Pandeminin bazı olumsuzluklarına rağmen hedeflenen 21 milyar dolarlık ihracatı geçtik. 25,3 milyar dolarla kapatmış olduk yılı. Bunun yanında diğer sevindirici bir tarafta kilogram bazında da bir artış söz konusu oldu. Değer açısından %39'luk bir artış, kilogram bazında baktığımız zaman da %11'lik bir artışla kapattık yılı. 2021 yılının kimya sektörü için güzel bir yıl olması ve bunun yanında ikinci en çok ihracat yapan sektör olarak kapatmamız sevindirici oldu. Bunun yanında elbette ki kimyacılar olarak sadece kimya ihracatıyla biz ihracata fayda sağlamıyoruz. Aynı zamanda diğer sektörlere verdiğimiz ürünlerle de dolaylı da ihracat yapmış oluyoruz. Bununla ilgili bir örnek vermem gerekirse şu anda birinci sırada yer alan otomotiv sektörünün içerisinde örneğin plastiğin %9, %11 gibi bir oranda olması veyahut da kauçuk, lastik olarak düşünürsek veyahut da araç içerisindeki madeni yağda düşünürsek aslında kimya sektörünün diğer sektörlere vermiş olduğu ürünlerle de ihracata daha fazla katkı yaptığını söyleyebilirim.
Peki 2022'ye ilişkin beklentileriniz nasıl şekilleniyor? Yani nasıl bir sene geçireceğiz sizce? Bunu biraz hem reel sektör tarafında biliyorsunuz işte finansman ihtiyacı için de sormak istiyorum. Öte yandan diğer unsurlarda tabii ki bu ham madde tarafında bir iyileşme, biraz ham madde fiyatlarının gerilemesi gibi özellikle Fed politikalarını da değerlendirince, görünce nasıl düşünüyorsunuz? Nasıl bir sene geçirebiliriz?
2022 yılının 2021 yılı gibi güzel geçeceğini düşünüyoruz. Tabii hedefler var. Bu hedefleri tutturmak için stratejik planlar da yapılıyor.
Hı hı.
Bizim 2022 yılıyla ilgili düşüncemiz 30-35 milyar dolar arasında bir ihracatla kapatmak. Sizin de bahsettiğiniz gibi 2021 yılında, hatta 2020 yılında ham maddeleri ve ara mamullerle yaşanan sıkıntılar, fiyatların artması, lojistikten kaynaklı sıkıntılar olmuştu. Biz buna rağmen 2021 yılını güzel bir rakamlarla kapattık. 2022 yılında kimyanın diğer bildiğiniz üzere kimyanın alt sektörü yaklaşık 17-18 tane alt sektörümüz var. Plastik, madeni mineral yakıtlar, kauçuk, Eczacılık ürünleri, medikal, kozmetik ve bunun gibi bu bütün alt sektörlerimizde ihracatın da artacağını düşünüyoruz. Tabii burada Gözde Hanım, bizim için önemli olanlardan bir tanesi de ihracat yaparken katma değerli ürünlerin ihracatını, yani birim kilogram ihracatını da arttırmak bizim için öncelikli hedefler arasında.
Şunu merak ediyorum Tayfun Bey, biliyorsunuz geçtiğimiz senelerde özellikle ithalata bağımlılık anlamında bunu azaltmak için çeşitli programlar açıklandı. Sizin sektörde de öyle. Nasıl bir gelişim var şu anda o tarafta?
Gözde Hanım, tabii kimya ihracatı ile ilgili ben size bilgiler verdim ama kimyanın yaklaşık %70, %80 gibi bir oranda ithalata dayalı olması bizleri biraz zorluyor. Bununla ilgili Türkiye'de yapılan çeşitli yatırımlar var. Akdeniz bölgesinde yapılan yatırımlar var. Aliağa bölgesinde yapılan yatırımlar. Bunlar tabii büyük yatırımlar. Bizim özellikle plastik sektörünün ihtiyacını karşılayacak yatırımlara ihtiyacımız vardı. Bununla ilgili bir kısım yatırımların olduğunu biliyoruz. Buna benzer diğer ham madde ihtiyacını karşılayacak yeni yatırımlar da var. Bununla ilgili tabii stratejik planlar yapılması, tabii bu yapılacak yatırımların maliyetli olması biraz zaman gerektirecek ama biz ihracatımızı, kimya ihracatımızı arttırmak istiyorsak ham madde ve ara mamul ihtiyaçlarımızı Türkiye'de üretmek mecburiyetinde olduğumuzu söylemeliyiz.
Peki Tayfun Bey, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli yorumlarınız için dileriz. İyi bir sene geçirirsiniz. Her sektöre söylediğimiz gibi tabii ihracat tarafında da oldukça yüksek hedefler, 30-35 milyar dolar dedi Tayfun Koçak. Çok teşekkür ediyoruz. İKMİB Yönetim Kurulu üyesi Tayfun Koçak bizlerleydi. Noktalıyoruz. Burada son dakikamızda son olarak bir